Merhabalar arkadaşlar, bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Büyük bir ısrar üzerine her zaman bazı arkadaşlar diyordu rastgele orada burada kazıyacağına gel kamera karşısında kazı eskisi gibi, daha keyifli, daha zevkli, izlemesi güzel oluyor. Ben de bu şekil yapmak istedim. Normal arada geçerken bir tane beşlik kazı kazan alırdım rastgele kazımak için. Bugün aldığım bir tane rastgele kazı kazanı sizler eşliğinde kazıyacağım. Ve bu videoyu da on beş yirmi dakika falan uzatmayacağım. Çünkü tek kartla video olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle yaklaşık bir yirmi tane falan altın kazı kazan almış bulunmaktayız. Malum dolar falan her şey uçtu. Bari kazı kazana zam gelmeden şöyle bir videomuzu daha çekip sizlerle paylaşayım istedim. Tabi sanmıyorum fazla bir zam geleceğini falan ama bunlar standart fiyatlar. Şöyle söyleyeyim ben sizlere. Biz de istiyoruz illaki fazla fazla video çekelim atalım ama ilk başlarda bahsettiğimiz gibi bin aboneyi bulduktan sonraki süreç tam umduğumuz gibi gitmedi. İlk başta şöyle bir destek bekleyin ben sizlerden, videoya giren arkadaşlardan. Videoyu arkadaşlar mümkün olduğunca beğeni atın, yorum atın. Hani şu beş yüz bin yorum, bin tane beğeniyi falan bir geçebilsek daha güzel kazançlar elde edip daha fazla zaten alacağız, video çekeceğiz. Bunu o şekilde söyleyeyim sizlere. Bizim yaklaşık aldığımız beğeni sayısı yüz ve yüz elli arası olduğu için bu da yani bize kazandırdığı vergisidir, osudur, busudur. Kimi zaman cebimizden bile çıktığı oluyor bir paranın. O yüzden biz pek bir gelir almıyoruz, yani öyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Bununla alakalı sizden daha fazla, daha yüksek bir beğeni oranıyla desteklerinizi bekliyoruz ki kazancımız artsın. Bu tarz videolar daha hızlı ve de daha fazla gelsin. Şöyle yakınlaştırarak ilk kazı kazanımızla başlayalım. Bakalım ne bulacağız. Hatta ilkini karışık kazıyayım. Şunu da böyle kenara doğru alayım. Şöyle bakalım bunda ne varmış. Bir de yüz lira çıktı. İkincisinde bunda yirmi lira. Burada da bir yirmi lira var. Altına bakalım ve yüz. Evet, iki tane yüz, iki tane yirmi. Bakalım ilk kartımızdan yirmi lirayı mı buluruz, yüz lirayı mı? Sizlerden de şöyle bir iyi niyet bekliyorum. Hani dua demeyeyim. Bu tarz konularda dua istemem, beklemem. Umarım ki daha yüksek, yani beklediğimizden yüksek ikramiyeleri kazanalım ki her şey daha güzel ilerlesin. Güzel bir süreçte devam etsin.
yirmi, yirmi, yüz. Geldik sonuncusuna. Burada da burada da iki yüz. Maalesef burası boşmuş. Bonus tarafına bakalım ne var. Evet, burada para. Güzel. Güzel. Bakalım buradan ne gelecek? beş T L. Olsun. İlk kartımızda kendi parasını kurtarmış oldu. Gelelim diğer kartlarımıza. Bunu kenara ayıralım. Şöyle geçelim bir diğer karta. Bunu ilk baş bonustan başlayalım. Bonusta ne varmış? Yüzük. Şöyle bakalım. on, yüz. Evet, Z'yi bulduğumuza göre yüzde geldiğine göre bir yüz lira çıkma ihtimali yüksek. Bakalım. Evet, bir yüz daha var burada. Devamında iki yüz. Burada iki yüz bin. Burada da yüz. Çok güzel. yüz lirayı bulduk ikinci kartımızda. Gayet güzel. Evet. Bunu da kenara ayırıyoruz. İlk iki kartımız dolu çıktı. Şöyle göstereyim sizlere de. İkinci kartımızda bir yüz liramız var. İlk kartımızda da bir bonustan beş T L para aldık. Onları şöyle kenara koyuyoruz. Gelelim diğer kartımıza. Onu da buradan kazıyalım. iki yüz bin. Bir iki yüz bin daha. on T L, yüz T L, elli. Zaten bu kartta pek bir umudum yok. Bir öncesi dolu çıktığı için derken üçüncü de dolu. Hadi bakalım buradan da bir en az bir elli ya da yirmi gelirse gayet güzel olur derken bunda da beş T L. Sağlık olsun. Şu an üçte üç dolu gidiyoruz. Görüldüğü üzere iki tane bonustan beş T L'miz. Şu şekilde bir tane de burada yüz T L'miz var. üçte üç doluyuz. Gelelim dördüncü kartımıza. Bakalım bunda ne bulacağız. Hadi bonustan başlayalım bunda. Bonus bu defa boş. yüz lirayı kaçırmışız. Devamında bin, yirmi, iki yüz, yüz, bir iki yüz daha. Bu defa da iki yüz gelir mi? Niye olmasın dedik ama bu defa boş. Olsun. En azından zararımız yok. Şöyle bundan sonrasını keyfi keder kazıyacağız. Bakalım. Burada elli T L. Bunda on bin. bin T L. Bir bin daha. Şöyle bir tane bin T L'miz daha gelse, zaten geçenlerde bir defa denk gelmişti. Güzel olmuştu. Rastgele kazıdığımızda. Onu da çekip paylaşmıştık zaten sizlerle. Bunda da boş. Bir şey yok. Gelelim devamındaki kartımıza.
Bakalım böyle. yirmi, yirmi. Sanırım bir yirmi de buradan mı geliyor? Evet. Bir yirmi de böyle. İster misin dedim. Bonustan da bir şey gelsin ama K harfini gördüğümüz için bunun yirmi T L olduğundan emin olduk. yirmi T L'miz de böyle. Bakalım en son toplamda ne kadar kazandığımızı da sizlerle paylaşırım. Beşlik gayet güzel gidiyor. Şu anda herhalde iki tane falan firemiz var. Yanlış hatırlamıyorsam. Gelelim bir diğer kartımıza. Bunu böyle yukarıdan sırasıyla gideceğim. elli elli. Hadi bakalım. Devamını kazımayacağım. Aşağıdan devam edeceğim. yüz, iki yüz, iki yüz. Şimdi elli elli buradan devam ederse bir elli daha verir mi bize? Vermedi. yüz lira. Burada da kolye. Bu da boş. Gelelim sıradaki kartımıza. Herhalde tahminen şu an bir yüz yirmi yüz otuz T L kadar aldık. Toplamda bir elli liralık falan kazı kazan almıştık. Gayet fazlasıyla kârdayız diyebilirim. Şu anda on bin lira, bin lira, on bin lira. Şöyle bir on bin lira gelse de en azından bir senelik video paramız çıkar. Ama burası boş. Gelelim bonusa. Bu da elmas. O da boş. Onu da kaldıralım kenara. En azından böyle fazla kârda olduğumuz zamanlarda bir sonrası için, bir sonraki video için daha doğrusu biraz teselli olmuş oluyor bizlere de. iki yüz, iki yüz, on bin, bunda yirmi, bin ve yirmi. Bu da boş. Geçelim bir diğerine. Evet. Bakalım bunda ne varmış? yüz lira burada. on bin burada. Burada yirmi. beş lira. Hepsi birbirinden karışık. Devamında iki yüz. Bu kısım boş. Bonusta bir şey var mı? Bunda da yüzük. Yüzük boş. Atalım kenara. Gelelim diğer kartımıza. Ne kaldı şu anda toplamda? üç, dört, son beş tane kartımız kalıyor. Bununla beraber altı. Bakalım bunlarda bir şey bulabilecek miyiz? Bu sefer ilk bonustan başlayalım yine. Ne varmış? Atnalı. Şöyle kazıdığımızda M. M demek iki yüz lira demek. Ama iki yüz liraya yakın herhangi bir rakam henüz gözükmedi. bin, elli. Bu da boş muhtemelen. Evet, elli. Sağlık olsun. Geçelim son beş kartımıza. Bakalım bunu da bir şey bulabilecek miyiz? Şöyle üstten sıradan gidelim. on bin, iki yüz bin, yüz. Orta kısımda ne varmış? on, yirmi. Bu kısım boş. Görünen o. Bonusta da kolye. Evet, birkaç tanedir boş gidiyoruz. Devamında güzel bir teselli ikramiyesi ya da yüzümüzü güldürecek farklı bir ikramiye gelebilir mi? Gelir. Niye gelmesin? Bonustan bakalım hemen. Taç. Bu defa alttan gidelim. on bin, on, elli. Üstte ne varmış? iki yüz. Burada on. Gelir mi bir on lira? Maalesef. Bunda da bir şey görünen yok. Geldik son üç karta. Bakalım bunlardan bir şey bulursak en azından bir yüz iki yüz daha güzel bir kapanış yapmış oluruz. Karıştıralım bakalım şöyle. Alalım hemen ekrana sığdıralım. Sıradan gidelim. on, iki yüz bin, yirmi, yüz. Burada bir şey yok. yüz ve iki yüz bin. Burası boş. Gelelim bonusa. Bonustan da kolye. Bu da boş. Kaldık son iki karta. Ama dediğim gibi zaten ilk kazıdığımız birkaç tane de yüzümüzü güldüren ikramiyeler geldiği için keyfine, eğlencesine kazıyoruz bunları da. Bonustan başlayalım. Evet, para. Para geldi. O zaman ben bunu kenara ayıracağım. Geçeceğim buna. En son kapanışı olarak o parada ne kadar ikramiye çıkmış onu kazıyacağım. Ona bakalım. Şöyle ortadan ne varmış? on lira. Yan tarafında bin lira. Bir tane daha bin lira. Şu alt sırada bir tane daha bin lira çıkmış olsa tadından yenmez. Ama bir on lira. Şimdi on lira mı gelir, bin lira mı? Devamındaki kartın da dolu olduğunu düşünürsek bir ihtimal bir on lira verme ihtimali yüksek. Burada iki yüz, iki yüz ikisi de değilmiş. Burası da boş. bin, bin, iki yüz, iki yüz, on, on. Sağlık olsun, geldik en son kartımıza. Kapanış kartımıza yani. Burada bir para sembolünü bulduğumuz için bir ikramiyemiz garanti var. Geçelim biz yan tarafta neler bizi bekliyor. beş lira. beş lira. Şimdi senaryo az çok gözümde canlanıyor ama acaba mı diyeceğim.
Şimdi beş lira düşündüğüm gibi işte. beş liralar buradan geldiğinde beş lira da burası verirse on lira daha kazanmış oluruz. Olur muyuz? Oluruz. Şöyle kazıyalım. Gayet güzel. Kapanışımızda bu, bu güzel ikramiye ile yapmış olduk. on lira. Toplamda ne kadar kazanmışız? Bir ona bakalım. Evet arkadaşlar, toplamda elli liralık aldığımız kazı kazanlardan yüz kırk liralık ikramiye kazanmış olduk. Yani güzel bir deneme oldu bizim için de. Umarım bu şekilde güzel ikramiyelerin devamı gelir. Sizlerden de bu konuda iyi niyetlerinizi, yorumlarınızı ve dediğim gibi fazlasıyla beğenilerinizi bekliyorum. Yani destek olmak isteyen arkadaşlar, bu videoları sık sık izlemek isteyen arkadaşlar bol bol like atsınlar. Şu like sayısını en azından bir iki yüz üç yüzü geçirirsek, yani beklentim tabii beş yüzün üstü ama zor gibi gözüküyor. Ama neden olmasın, imkansız değil. Bu şekilde bir beğeniye sahip olursak kazançlarımız falan bu konuda biraz ilerlediğinde zaten fazla fazla bu tarz videolar gelecek. Siz de gördüğünüz gibi uzun zamandan sonra kazısak da bizim şansımız her zaman yerinde. Bu tarz şanslı videoların devamını illaki istersiniz, beklersiniz zamanla. Bunlar da devamlı gelecek, şartlar el verdikçe. Şimdilik hepinize hoşça kalın. Hepinize bol şans. Başka videoda daha görüşmek üzere arkadaşlar.